Trabzonspor bakalım arkadaşlar. Anapazar hissesi bir spor şirketi, spor hissesi. Spor hisselerini biliyorsunuz. Böyle çok sert hareketler yaparlar. Özellikle Galatasaray'da ve Trabzonspor'da ve Fenerbahçe'de çok fazla görüyoruz bunu. Ee, geçtiğimiz haftalardaki hareket şu gap boşluklarını doldurmak için yapılmış gibi görünüyor. Bu düşüşler. Gap boşlukları artık dolduruldu. Altta beş sıfır sekiz bölgesi önemli bir destek ve tutunma bölgesi. Şimdilik al konumunda ve pozitif. Herhangi bir sorun gözükmüyor. beş sıfır sekizin altına inmediği sürece elinde olan arkadaşlar için e, şimdilik bir sorun yok ama günlük kapanış alacak olursa beş sıfır sekizin altında biraz pozisyon azaltmakta fayda var efendim. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Yeni alımlar içinse beş sıfır sekiz çok uzak bir bölge değil. beş kırk yedilerde şu dakika itibariyle. E, buralardan ne yapılabilir? beş sıfır sekiz destekli kademeli alım tercih edilebilir ama spor hisselerinin volatilitesini e, hesap ederek lütfen bunu yapmakta fayda var. E, şimdilik bir sorun gözükmüyor arkadaşlar. Tabii ligler de başladı bu hafta itibariyle. E, biraz haber bazlı ve e, skor bazlı da hareketler illaki olacaktır. Bunu da söylemiş olalım.